Merhaba çocuklar. Daha önceki videomuzda ünsüzleri tanımıştık ve e, ünsüzlerle ilgili ses olaylarından ünsüz benzeşmesiyle ünsüz yumuşamasını anlatmıştık. E, bu videomuzda ünsüzlerle ilgili ses olaylarını devam edeceğiz ve ses olaylarını bu videoda bitireceğiz çocuklar. Şimdi öncelikle hatırlamamız gereken sert ünsüzlerimiz nelerdi? F, S, T, K, Ç, Ş, H ve P ünsüzleriydi. Yumuşak ünsüzlerimiz B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z ünsüzleriydi. Sert ünsüzleri nasıl ayırıyorduk? E, aklımızda nasıl tutuyorduk? Fıstıkçı Şahap şeklinde kodlayabiliyorduk. Ünlülere çıkardığımızda bize geriye kalanlar neyi veriyordu? Ünsüz, sert ünsüzleri veriyordu. Şimdi sıradaki konumuz ünsüz türemesi. Nedir ünsüz türemesi? Aslında kelimenin kendisinde var olan ama zaman içerisinde unutulmuş bir ünsüz sesin kelimede tekrar ortaya çıkmasıdır. Bu daha çok çocuklar Arapçadan dilimize geçen kelimelerde görülür. Ee, ve e, bir ek geldiğinde veya bir birleşik kelime haline dönüştüğünde kelime e, olmayan, normalde kullanmadığımız ünsüz ses tekrar kelimenin içinde kendisini gösterir. Bu olaya ünsüz türemesi denir. Nasıl? Mesela his kelimesini ele alalım. Günlük hayatımızda his kelimesini bu şekilde kullanıyoruz. Ama his kelimesinin kendi normal şekli, yani Arapçadaki kendi dilindeki kullanım şekli şu şekildedir çocuklar. His şeklindedir. Ama biz bunu sadece his şeklinde kullanıyoruz. Tek S ile kullanıyoruz. Peki ne oluyor? Etmek yardımcı fiilini getirdiğimiz zaman hissetmek demiyoruz. Hissetmek diyoruz. E peki ne oldu? Buradaki S ünsüzü normalde yoktu. Ama e, etmek yardımcı fiiliyle birleşip e, birleşik kelimeyi oluşturduğunda ortaya çıktı. İşte bu şekilde e, kelimenin aslında olup zamanla kaybolmuş ama belli bir çekimde, belli bir ek geldiğinde veya birleşik kelime olurken ortaya çıkan bu ünsüze biz, daha doğrusu ortaya bu ünsüzün çıkmasına ünsüz türemesi diyoruz. Bir başka örnek mesela af kelimesi. Biz bunu günlük hayatımızda bu şekilde kullanıyoruz. Ama etmek yardımcı fiili geldiği zaman nasıl kullanırız? Af Fetmek şeklinde kullanırız. Peki ne oldu? Bakın buradaki F sesi türedi. Kelimenin kendisinde yokken ortaya çıktı. İşte biz bu olaya ünsüz türemesi deriz. Peki hocam sadece birleşik kelime olurken mi karşımıza çıkıyor bu durum? Hayır, sadece bu durumda karşımıza çıkmıyor çocuklar. Mesela bir örnek verelim. Sır kelimesi. Değil mi? Bu şekilde yazar, bu şekilde söyleriz. Peki sır kelimesine ım ekini getirelim. Sırım mı deriz? Hayır, sırım demeyiz değil mi? Ne deriz? Sırrım deriz. Buradaki bakın olmayan R ünsüzü ne yaptı? Türedi. Ortaya çıktı. İşte biz bu olaya ünsüz türemesi diyoruz. Genel olarak bir toparlarsak şunu söyleyebiliriz çocuklar. Kelimelerin kendi aslında olup zamanla unutulmuş ve kullanılmayan ünsüz sesin çekimlerde veya birleşik kelime olurken yardımcı fiille çekimlendiğinde ortaya çıkması durumuna biz ünsüz türemesi diyoruz. Bir diğer ses olayımız ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi. Nedir ünsüz düşmesi? Çocuklar, bazı K, K sesiyle biten kelimelere K sesiyle biten kelimelere cık, cik ekini getirdiğimizde K ünsüzünün düşmesi olayına biz ünsüz düşmesi diyoruz. Mesela küçük kelimesini ele alalım. İşte onun kardeşi küçükcükmüş mü deriz. Bakın cık cık cuk cük getirdik. Küçükcük demeyiz. Ne deriz? Küçücük deriz. Değil mi? Peki küçücük derken buradaki K ünsüzü ne oldu? Bakın K ünsüzü düştü. Bu olaya ünsüz düşmesi denir. Yani kelime K ünsüzüyle bitecek ve cık cik, cuk, cük eklerinden biri gelecek ve ünsüz düşecek arkadaşlar. Bakın yine bir örnek verelim. Minik cik. İşte dışarıdaki yavru kedi minikcik mi dersiniz? Hayır, ne dersiniz? Minicik dersiniz. Ne oldu? Bakın buradaki K ünsüzü yine düşmüş oldu çocuklar. Anlaşıldı mı? Sanırım anlaşıldı. Ünsüzlerle ilgili olmasa da bizi alakadar eden bir başka ses olayına geçeceğiz şimdi.
Ulama çocuklar. Ulama nedir? Ulama bir kelimenin ünsüz bir sesle bitip diğer kelimenin ünlü bir sesle başlaması olayıdır çocuklar. Mesela örnek verelim. Aklınızda kalıcı olması açısından Gülben Ergen mesela. Ne ile bitti? N bir e, ünsüz ses, E bir ünlü ses. Bu ikisi arasında ne vardır? Ulama vardır. Ulama ile alakalı bilmeniz gereken iki önemli nokta var. Birincisi çocuklar, ulama sadece ve sadece yazı dilinde olur. Yani konuşma dilinde ulama aramıyoruz. İkincisi, kelimelerin arasına herhangi bir noktalama işareti girerse ulama ortadan kalkar. Yani bu kelimenin arasına şöyle bir işaret, virgül işareti koyduğum zaman ulama ortadan kalkmış olur çocuklar. Yani bir cümle içerisinde bir kelimenin ünsüz bir sesle bitip diğer kelimenin ünlü bir sesle başlaması olayına biz ulama diyoruz. Bunu bilmenizde fayda var. Şimdi geçelim altıncı ve son olayımıza, ses olayımıza. Biz ne dedik? Kaynaştırma, kaynaştırma ünsüzleri. Nedir kaynaştırma ünsüzleri? Bakın çocuklar, Türkçe'de bir ses e, özelliği vardır. İki tane ünlü ses yan yana gelmez. Tabi şair gibi e, örnekler var ama bunlar nedir? Yabancı dillerden dilimize geçmiş, kalıplaşmış ifadelerdir. Şair, saat gibi ifadeler. Bunları e, istisna tutuyoruz. Onun dışında iki tane ünlü yan yana gelmez. Bu Türkçenin bir ses özelliğidir. Peki iki tane ünlüyü biz yan yana getiremezsek ne yapacağız? Burada devreye kaynaştırma ünsüzleri girecek çocuklar. Nedir kaynaştırma ünsüzlerimiz bizim? Y, Ş, S ve N. Yani yaşasın olarak ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. Y, Ş, S, N kaynaştırma ünsüzleri. Mesela su kelimesi. Annenizden veya kardeşinizden birinden su isteyeceksiniz. Ne dersiniz? Suyu ver dersiniz. Ama bakın su kelimenin kendisidir. U da Belirtme hal ekidir. Ama su u şeklinde söylüyor muyuz bunu? Hayır, söyleyemiyoruz değil mi? Çünkü Türkçenin ses özelliklerine aykırı bir durum. E peki bu durumda ne yapacağız? Su ve u yönel, u belirtme hal ekinin arasına y kaynaştırma ünsüzü girerek ne yapacak? Bu iki ünlünün yan yana gelmesini engelleyecek. Biz bu duruma kaynaştırma ünsüzü diyoruz çocuklar. Yani nedir? Suyu ver şeklinde söyleyebiliriz. Burada e, dikkatinizi e, çekmek istediğim bir nokta var. Kelimenin kendi içerisinde olan Y, Ş, S, N harfleriyle kay-, e, kaynaştırma ünsüzlerini birbirine karıştırmıyorsunuz. Mesela ne demek istiyorum? Ben kelimesi değil mi? Ben kelimesinde ne? Kelimenin kendi içinde mi? Evet, kendi içinde. Benim dedim mesela. Buradaki n kaynaştırma ünsüzü değildir. Buradaki n kelimenin kendi içinde olan e, ünsüzdür. E, buna dikkat ediyoruz çocuklar. Demek ki kaynaştırma ünsüz dediğimiz şey ne? İki tane ünlü sesin yan yana gelmesini engelleyen neler? Ünsüzler. Y, Ş, S ve N ünsüzleri. Bugünlük e, videomuz bu kadar. Burada bitecek arkadaşlar. Ses olaylarını anlattık. Zaten defterlerinizde mevcut, kitaplarınızda etkinlikleri var. Bunları e, güzelce çözüyorsunuz. E, kitabınızdaki etkinlikleri yapıyorsunuz. Testlerinizi çözüyorsunuz. Bu konuyu tekrar ediyorsunuz. Önümüzdeki ders size edebi türlerle alakalı bir ders yapacağım ve e, bir okuma yapacağım size. Bu okumayla alakalı e, sorular yönelteceğim bu tahtada yine. O sorulara cevaplar vermenizi isteyeceğim kendi e, defterlerinize. Mutlaka ve mutlaka her videomuzda hatırlattığımız gibi okumalarınızı aksatmıyorsunuz çocuklar. Bu ara sizin için bir tatil değil, sizin için açıklarınızı kapatmanız gereken güzel bir zaman dilimi. Bunu en verimli şekilde değerlendirin. Sağlıkla kalın.